Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz canlarım benim. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte Maldivlere gittikten sonra aralarındaki aşk dedikoduları da iyice alevlenen Kerem Bürsin ve Hande Erçel cephesinde ikilinin hayranları da bir merakla paylaşım bekliyor. Artık Fox TV'de yayınlanan dizileri Sen Çal Kapımı sezon finali verdikten sonra tatile gittikleri ortaya çıkmıştı arkadaşlar ve herkes onları birlikte olduğunu çok şaşırmıştı. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmaya davet ediyorum canlarım benim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.